Tel Aviv İslam Üniversitesi. Birçoğunuzun bilmediği, yeni öğreneceği bir üniversite. Evet, İsrail'in başkenti Tel Aviv'de bin dokuz yüz elli altı yılında kurulmuş olan Tel Aviv İslam Üniversitesi'nden bahsediyorum. Yaklaşık altmış beş yıldır eğitim vermeye aralıksız devam etmektedir. Bu üniversitede Kur'an, hadis, siyer, kelam, akaid, Arapça, psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya gibi birçok alanda dersler okutulmaktadır. Öğrencileri Yahudi çocuklar arasından seçerler. Seçtikleri bu çocukları Müslüman din adamı olarak yetiştirip mezun olabilmeleri için özel çaba harcamaktadırlar. Daha sonra mezun olan öğrenciler Müslümanların arasına girip onlarla beraber İslami faaliyetlere girerek Müslümanlarla iletişim kurarlar. Şunu da belirtmekte fayda var. Öğrenciler yetişip mezun olunca onlara bundan sonraki hayatında kullanacağı isimler verilir. Örneğin çocuğun ismi Ariel iken mezuniyeti sonrası Ebu Bekir el-Bağdadi gibi bir isimle karşınızda bulursunuz. Ve bu çocuklar inanıp iman ettiğiniz dininizi sizden iyi bilen, alim bir şahsiyet olarak fetva aldığınız, arkasında namaza durduğunuz birileri olurlar. Hatta cemaat, tarikat kurup Müslümanlara önderlik ettikleri olmuştur.